Merhaba sevgili çocuklar ve anneler. Bilgilendirme videolarımız daha sonra detaylı ve uzunca sizlerle paylaşılacak. Fakat bugün cevaplamak istediğim bir soruyla karşılaştım ve hastaneden çıkar çıkmaz bu sorunun cevabını sizlere paylaşmak istedim. Soru şuydu: vakum ve ortez ürünlerini seçerken hangi kriterlere dikkat etmeliyiz? Önemli olan nokta öncelikli olarak vakumun da ortezin de amaca hizmet ediyor olması. Yani kaliteli bir e, materyalden yapılmış olması, doğru bir e, tedavi sunuyor olması ve daha sonra en önemli olan nokta ise ölçülerin doğru alınması gerekiyor. Yani burada büyük iş klinik destek uzmanınıza düşüyor. Çünkü ortezde eğer e, doğru ölçü alınmazsa yanlardan bası yaparak kum saati görünümü sağlayabilir ve bir yeri yapayım derken diğer tarafı bozabiliriz. Vakumda da düzgün bir vakumlama, doğru alanı vakumlama e, yapılmaz ise e, yapacağımız tedavi hiçbir sonuç vermez. Bu bir sabır işi, bu bir ekip işi. Hekim, hasta ve klinik destek uzmanı bir ekip halinde çalışmalı ve ekip halinde sonuca gitmeli. Dolayısıyla ürününüzün tercihini yaparken muhakkak karşınızda sizinle ilgilenebilecek, muhatap bulabileceğiniz bir klinik destek uzmanınızın olması gerekiyor. Güvenebileceğiniz bir klinik destek uzmanı.